Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte SametCraft'ın ilk bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Peki ya bu bölümde ne yapacağım arkadaşlar? Arkadaşlar bu bölümde size biraz köyü gezdireceğim. Ve para kazanmaya çalışacağım işlere girerek. Peki ya neden para kazanmaya çalışıyorum? Para kazanmaya çalışmamın nedeni işte gördüğünüz bu mükemmel arsayı almak. Burada 10'a 10'luk bir arsa ve 10'a 7'lik bir tarla var arkadaşlar. 8 tek elmas biriktirmeye çalışacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi elmas yazdığınızı fark ettim. Köyümüzün para birimi elmas arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen size hızlıca göstermeye başlayayım arkadaşlar. Hemen şurada gördüğünüz yer banka arkadaşlar. Şurada gördüğünüz bir ATM arkadaşlar, mükemmel. Ve bende şu an bir stek elmas var. Bu bir ATM görevi görüyor. Hemen bir şöyle gelelim arkadaşlar. Oo, selamun aleyküm abicim, selamun aleyküm. İki stek altın, bir stek elması işte arkadaşlar. Bu gördüğünüz kişi Kuzey. Bu bankacı Kuzey, bu da bankacı Çırak Güney. Aa, Samet hoş geldin lan. Lan sen kimsin oğlum? Oo, sen köye yeni gelmişsin. Evet abicim, ben köye yeni geldim. Ne yapayım? Neyse, evet arkadaşlar, bankayı gördünüz. Burası bir arsa arkadaşlar. Buraya hemen geçiyoruz. Bu gördüğünüz yer bir tepe arkadaşlar. Küçük bir tepe. Buraya şey yapılmasını bekliyorum. Sonra buraya bir heykel yapacağını söylüyor. Büyük ihtimal belki de bize yaptırabilir arkadaşlar. Bu gördüğünüz bir dövüş ringi arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Nasıl bir dövüş ringi lan? Slime. Aa, slime. Arkadaşlar burada slime sorunumuz var maalesef. Burası da o arkadaşlar, bu yakın okul yapılacak. Belki ben yaparım. Belki de videonun dışında yaparım burayı. Ve bedavadan 5 stack elmasımızı alabiliriz. Bu gördüğünüz yer Ender abinin yeri. Burası onun araç gerekçesi. Aa, Samet hoş geldin. Aleykümselam abicim. Ne oldu? Niye geldin? İzleyicilerime tabii ki de etrafı gezdi o. Ne? Olamaz. Ben saçımı taramayı unuttum. Ender abi, senin saçın mı var? Sus lan. Neyse arkadaşlar, gidelim. Lan dur, şunun kapısını açık bırakalım. Burası bir şey arkadaşlar. Burası bir otel arkadaşlar. Burası da iksirci Niyazi abi. Bir dakika. Burada böyle bir şey yoktu. Bakalım acaba içeride ne var? Oo, selamünaleyküm Niyazi abicim. Aa, Samet hoş geldin lan. Hoş bulduk Niyazi abicim. İksir lazım mı? Yok. O zaman git. <laughs> Ya adam bana küfür etti. Neyse arkadaşlar, burası da Elitacı abimizin. Evet, bu Elitacı Musti. Aa, Samet hoş geldin. Uçmak ister misin? Yok. Get out.
Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Lan. Evet arkadaşlar, sıra hastaneye geldik. Ama bu an arkadaşlar olay var, olay var. Bakın burada ne yazıyor? Arkadaşlar olay var. Ne diyor oğlum? Ben buna binmem. Neyse. Bu hiç komik değil. Evet arkadaşlar, hemen içeri geçelim. Abi senin ismin yok mu?
Yok.
Tamam. <laughs> Lan içeri giremiyorum. Bir dakika.
Lan sen kimsin?
Neden sıra numarası almadın? Sıra numarası yok ki. Ya sus git. İşin yoksa git. Tamam abicim, gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Aa. Evet. Hastaneye bence girmeyelim. Evet, burada Oduncu Necati. Oo, selamünaleyküm Necati abicim. Sanırım pek konuşmayı sevmiyor. Evet. Sıradaki yerimiz ise Şef Roka. Dın dın. Jeff Roka. Lan Samet gel lan buraya. Kaç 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 kaç. Bay bay. Evet arkadaşlar. Bu Süleyman abinin yeri. Bu yaparsak bize 5 stack elmas verecek. Sanırım bunu söylemedim ama neyse. Dostlar gördünüz Havuççu Namık. Oo Namık abi selamünaleyküm. Aa aleyküm selam Samet. Havuç sever Namık abi. Bir stack havuç 64. Bir stack altın havuç, 2 stack elmas mı? Yok abicim, ben bundan almam.
Ya almıyorsan alma abicim, bana ne?
Oo arkadaşlar, evi en güzel olan kişilerden biri Zırhçı Abdullah abimiz.
Lan Samet hoş geldin.
Neyse. Evet arkadaşlar. Hemen arsamızı almak için işlere girmemiz lazım. O yüzden hemen dükkana gidip iş var mı diye sormaya başlayalım arkadaşlar. Abi iş var mı?
Yok.
Tamam. İlk yerimiz başarısız arkadaşlar. Abdullah abi iş var mı?
Yok.
Üf, İş yok arkadaşlar. Aa, durun. Hava durumunu açık yapayım arkadaşlar. Tamamdır. Namık abi, Namık abi iş var mı?
Var Samet.
İş mi istiyorsun sen? Evet Namık abi. O zaman sağdaki şalkırı aç. Tamam açtım. İçindeki kitabı al. Aldım. Havuç siparişler. Anladım. Şimdi Namık abi ben bunu dağıtayım mı? Dağıt dağıt. Şimdi bakalım arkadaşlar. Güney ve Kuzey abimiz bir stack istiyor normal. Abdullah abimiz ise bir stack altın istiyor. Hemen alalım. Şimdi bir stack bundan, bir stack de bundan. Şimdi altın havuç 2 stack, normal havuç bir stack. Ya niye gece oluyor? İşim var. Evet. Şimdi bakalım Güney ile Kuzey abimizin yanına gidiyoruz ve onlara bir stack normal havuç veriyoruz.
Oo, selamünaleyküm abim, selamünaleyküm. Havuç siparişiniz varmış.
Ne olmuş?
Getirdim işte.
Lan Namık niye getirmedi?
Ya onun işi var ya. Ben para kazanmaya çalışıyorum. Bak beni sorgulama.
Üf, neyse at şuraya at.
Atıyorum. Attım. Lan aldı. Abicim parasını nasıl alayım?
<laughs> Canım elmas olarak vermek istemiyor. <laughs> O yüzden iki stek altın al.
Tamam abicim. Arkadaşlar iki stek altın, bir stek elmasa eşit. Şu anda iki stek altımız var Namık abiden. Şimdi sonraki siparişimiz de Abdullah abiden biz iki stek alacağız bu sefer. Oo, selamünaleyküm Abdullah abicim.
Aa Samet hoş geldin lan. Abdullah bana bak. Öf, bakmayacağım. At gitsin şuraya, ben alırım.
Attım. Papara ne olacak?
Al işte ya şu sandıkta beni uğraştırma oğlum.
O tam da iki stek istediğim gibi. <laughs> Neyse arkadaşlar ben önce şu altınları bir çevireyim hemen.
Oo, selamünaleyküm abim, selamünaleyküm. Lan Samet sen niye yine geldin ya?
Yaptığım şunları şey yapacağım, elmasa dönüştüreceğim.
Tamam. İki stek bırak, bir stek al.
Evet şu anda bu kadar oldu arkadaşlar. Benim zaten normalde bir stek elmasım var da arkadaşlar. Neyse hemen şöyle Namık abi. Oo, selamünaleyküm, ne yapacağım?
Aa Samet hoş geldin.
Şimdi ben bakalım. Şimdi bu zaten benim kendi elmasımda. Evet Namık abi şu an 3 stek elmas topladım.
Sen bir steğini al kendine.
Yok olmaz. 1,5 stek istiyorum.
Aa tamam. Peki ya istersen şey yapabiliriz. Sen bir stek elma... Sen kendine sadece bir stek elmas alacaksın. Ve bir stek havuç alacaksın. Oo, o zaman olur.
Evet arkadaşlar hemen 2 stek bırakalım. Şuradan bir stek normal havuç alıyorum. Acıkmışız arkadaşlar zaten iyi oldu. Oo selam abi, ne haber?
Lan Samet hoş geldin lan. Lan sen o havuçları nasıl buldun lan? Sen çaldın mı?
Yok Süleyman ne çalması? Paramla kazandım bak param var. Evet arkadaşlar iki stek elmas elde. Bak Süleyman bana o asayı satacaksın tamam mı?
Yok satmayacağım. Para ver.
Tamam. Vergici Süleyman. <laughs> Tüh ya uzamadım ya. Neyse hemen gezmeye devam edelim. Belki Şef Boka vardı belki burada arkadaşlar. Oo Şef Boka. Selamünaleyküm selamünaleyküm.
Ha aleyküm selam. Evet.
Şef Boka abi ya. İş var mı size iş?
Bir düşüneyim. Evet var.
Ne iş var abicim?
Bak şuradaki mavi şalkırdan işler var bir sürü. Lan diğerinde.
Evet, okuyalım hemen. Otelden bir şeyler var arkadaşlar. Şimdi bir tane et ekmek, iki tane de mantar çorbası almam lazım. Bir tane et ekmek yapacağım. Şu et ekmek, iki tane mantar çorbası arkadaşlar. Hemen et ekmeğimizi hazırlayalım. Şöyle bir tane ekmek elde ettik. Bir tane de şöyle yaptık. Evet, bir tane ilk olarak ilk siparişimiz hazır. Arkadaşlar. Hemen şunları şöyle tekrar geri bırakalım. Yok, bu lazım. Tamam, şu ikisini bıraktık. Ne oluyor lan? Evet, şimdi lan dur. Havuç siparişler, bu siparişler. Tamam, normal siparişler. Otelin ikinci katı. Bir tane tavuk ekmek. 3 tavşan yemeği, bir tane de mantar çorbası. Şimdi arkadaşlar bir tane tavuk ekmek yapacağım ben. Tavuk ekmek. Şunları ayıralım. Şimdi arkadaşlar bir tane tavuk ekmek yapacağım. Tamam, tamam. Tamam, şöyle şöyle yapalım. Tamam, tavuk ekmeğimiz hazır. Şöyle gereksiz eşyaları bırakalım hemen. Şimdi bakalım ne istiyormuş siparişler. 3 tane tavşan, bir tane mantar. Tamam. 3 tane tavşan. 1, 2, 3. Bir tane de mantar. Tamam. Şimdi şunları karıştırmadan yapalım. Bunlar. Bir dakika. Şöyle olacak. Tamam. Arkadaşlar şu an karıştırmayalım. Yoksa çok kötü olur. Şimdi hepsi 10 elmasmış. Tamam Şef Rok abicim, ben bunu hemen dağıtıyorum. Arkadaşlar şunlar karışmasın diye bunu hemen çöpe atacağım. Lan açtım yanlış. Tamam, şimdi bunu atalım, bu kalsın. Evet. Şimdi nerede? Lan otelin yerini unuttum. Parkur. Evet, hemen geldik. Şimdi ilk siparişimiz bu oraya. Birinci kata. Selamünaleyküm abi.
Sus. Hemen yemeğim var. Bak çok acıktım. Çok acıktım, bak tansiyon düşüyor. Hemen ver.
Tamam bıraktım şöyle. Aferin aferin, bunlar neymiş? Güzel bunlar, güzel. Evet oldu. Şimdi bu abi çok fazla yemek istemişti. Şimdi bunlar hepsi kaç istek oluyor? 1, 2, 3, 4, 5. Oo. Tamam. Abicim yüzüme bak. Yüzüme bak. Bana bak. Abicim 50 elmas lütfen.
Sus. Önce yemeğim var lan.
Arkadaş bu köylerde sohbet olmuyor ya.
Hemen sandıkta var. Ben zengin bir köylüyüm. <laughs>
Burada 64 var abi.
Üstü kalsın. Sigma boy'um ben. Sigma boy.
<laughs> Neyse, kendisine Sigma boy diyen o zaman bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hemen Şef Volkan'ın yanına gidelim. Lan lan. Lan yeri unuttum. Lan Şef Volkan'ın yeri nerede? Ha, burada. Hemen gidelim arkadaşlar. Geldik geldik. Oo Şef Volkan.
Kaç stack topladım bakayım şimdi. Bende zaten 2 stack vardı bu kadar. Abi şimdi ben 1,5 stack falan topladım. Bana 30'unu ver yeter ya. Sen zaten iyi. <laughs> Fakir.
Ya arkadaşlar bana bir de fakir diyor ya. Neyse 3 stack'imiz tamamlandı. Şimdi bunu bizim 8'e tamamlamamız lazım arkadaşlar. Hemen. Abi iş var mı ya?
Var.
Necati bana bak.
Var var. Evet.
Nerede iş sipariş kitabı?
Bir dakika şunu yapayım. Evet. Mavi şalkırlar.
Evet burada siparişler orijinal Necati. Ender abi 2 stack, Namık abi stack, Niyazi'ye 3 stack. Şimdi bakalım 2, 3, 6, 7. 7 stack. Bunun her biri kaç? Bir stack küçük, 2 stack elmas. Oo sen bayağı pahalıya satıyorsun.
Ha, ne olmuş? <laughs>
Neyse hemen tekrar sayayım şunları ben. 6, 6, evet tam 7 stack. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arkadaşlar burada bu küçük işten bayağı para var ha.
Var zaten.
Ya sus. Şimdi arkadaşlar şöyle şunları bir düzenleyeyim ben hemen. Şu an 3 stack elmasımız arkadaşlar. Hemen şuna bir okuyalım. Şimdi Ender abi 2 stack vermeye gidelim hemen. Ender abi, Ender abi. Evet hemen geldik Ender abiye. O Ender abicim küçük siparişim varmış.
Evet var. Getirdim mi lan?
Evet getirdim. 2 stackmiş.
Evet 2 stack. Hemen yana at.
1, 2. Tam olarak 4 stack ediyor. 4 stack elmas. Lan ben elmasımı nerede bıraktım? Neyse bak işte. Evet tam uy. Küçük içine gerçekten bayağı para var ha arkadaşlar. Belki de SametCraft 2'de belki de küçük işine başlar ama değişebilir belki. Ya niye gece oluyor? Gece mi oluyor lan? Şunu gündüz yapalım orayı. Şimdi bakalım. Sıradaki işimiz Namık abiye bir stack. Hemen git slime! Git slime! Slime! Tamam abi şu slime sorunu çözemedim ya. Oo değil mi? Lan. Bak işim var bir de bunlarla uğraşıyorum arkadaşlar. Selamünaleyküm Süleyman abicim. Sus lan. Yok tam Süleyman sustum ya. Namık abi ne oluyor? Niye hareketlisin? Namık abi pek konuşmuyor sanki. He? Sen küçük siparişi mi getirdin? Evet getirdim. Ver bakayım bir Ya ne diyorsun abi?
Ya sus be ver.
<laughs> Evet attım. X-tek elmas alayım lan, atamamışım. Evet abicim ben X-tek elmasımı alayım.
Al şuradan ya.
Arkadaşlar ooo bayağı elmas oldu ha. Umarım Necati bana bayağı elmas verir. Sıradaki siparişimiz Niyazi abiye. İkisici Niyazi abiye. 3 stack. Bayağı var ha bu işte cidden ha.
Şimdi hemen gidelim. Selamünaleyküm Niyazi abicim.
Selamünaleyküm lan Samet.
Niyazi abi, ben senin küçük siparişini getirdim. 3 stack. Lan atamadım, neyse alırsın sen. Burası yanlış. Lan bu ne oğlum? Heh. Oy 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 oy. Arkadaşlar şuna da bakın, zengin olduk ya. Keşke <laughs> bunların hepsi benim olsaydı. Bak ya. Uf. Sıradaki siparişimiz elit acı mus diye bir stack. Selamünaleyküm Mustafa abim. Hemen ben sana veririm hemen. Elmasım var bakayım. Al işte ya şuradan. Lan nerede? Ha burada. Evet istek. Oy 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 arkadaşlar şuna bakın. Önce bir siparişlere bakayım ben. Ben şimdi bakalım. 4 6 6 neyse ya. Lan ben nasıl? İşte arkadaşlar hemen Necati abi girdim ben. Ha Necati'nin selamünaleyküm. Kaç stack topladın? Aa ben onu saymayı unuttum ya. Neyse sana kaç stack elmas lazım tam olarak şimdi? Söyle bakayım, söyle bakayım. O Necati abi şimdi bana tam olarak 8 stack elmas lazım.
O zaman böl lan kendine.
Şimdi bakalım. Şöyle 4 stack, 5 stack, 6 stack, 7 stack, 8 stack. Oha. Oğlum Necati abi bayağı kazanıyor ha.
Tabii oğlum ne sandın yok. Oo işinin değişiyor.
Neyse bir dakika. Nasıl yapabiliriz? Şu havayı önce bir burada aşırı yağmur yağıyor ya. Evet arkadaşlar ben önce dışarı bir 8 tane elmas atayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bir de 8. Şimdi bunlar kalsın orada. Ben hemen şuraya katayım elmasları. Baya para var abi işte arkadaşlar. Baksanıza benden daha çok para kazanmış. Hemen şunu alalım. Yes arkadaşlar 8 tek elmasımız oldu. Süleyman abicim selamünaleyküm abicim. Süleyman abi, Süleyman abi gözüme bak. Süleyman abi gözüme bak.
Ne var lan?
Asayı satın alıyorum bak şu büyük asayı ha. Bak büyük olanı. He 8 tek elmasım var bakayım. Ver bakayım, ver bakayım. Ne oldu lan? Ha veremiyorsun değil mi?
Ha, veremiyorsun değil mi?
Ha? Yo verebiliyorum Süleyman'a bak. Ne? Nasıl? Bu imkansız. Bir günde bu kadar para kazanmak imkansız. Ben çaldım mı lan? Yo Süleyman abi çalmadım. At bakayım, göster bakayım. Ben emin olayım. Evet 2 3 4 5 6 7 8 tek Süleyman abi. Lan bu imkansız.
Ben senden şüpheliyim. Neyse.
Tamam aldın orayı. Şimdi sen oraya satılık yaz bakayım git. Yo bir de beni koştu diyor arkadaşlar. Bu arada bu videonun başına göstermeyi unuttum. Burası Havuç Meydanı arkadaşlar. Havuç Meydanı bir YouTuber'dan görmüştüm. Balon Kafa abimden görmüştüm. Mükemmel bir YouTuber'du kendisi.
Evet hemen şu bir dakika, burası okul. Nerede? Heh, işte burada. Yerler karıştım arkadaşlar. Şimdi şöyle hemen şöyle ayarlayalım arkadaşlar. Lan dur, ayarlayamıyorum. Hemen şöyle satıldı yazalım. Satıldı. Satıldı. Evet arkadaşlar. Olsamız güzel olur. Peki arkadaşlar neden bu aldı diye sorarsanız buranın tarlası var arkadaşlar. Namık abine aldığımız havuçları burada büyütüp daha çok elmas kazanabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü SametCraft videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. SametCraft 2 gelecek.